Sus. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sara. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Hadi Emir, hadi binelim, gel. Buraya bineceğiz. Arkadaşlar bir tane videomda hatırlıyorsunuz ki Emir'le oynamıştık. Şu an Emir'leyiz ama Tuna nasıl yazıyor? Çünkü Emir bizim evimize geldi. Tuna'nın telefonunu aldı. Çünkü onun telefonu yoktu arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
İsmin yazıyor I M F.
Arkadaşlar oyunumuza girdi, girdik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir tane kod var. Ne yazıyor?
Elmayı ben alacağım.
Tamam. Al. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz.
Ya başka birisi aldı, ben alamadım.
Yani arkadaşlar Emir'le az önce oynadık, öldüm ben. O yüzden Emir de canını basayım. Emir can basayım sana. Bak şu an can geliyor değil mi?
Evet geliyor. Sağ Arkadaşlar bir de sopa.
Emir'e can basıyorum arkadaşlar.
Ben büyük adam oldum.
Ben de o da can doldurucu oldum arkadaşlar. Ben de elma yiyerek ben de kendi sağlığımı yükseltebiliyorum.
Ben sopayı bari. Oo arkadaşlar.
Arkadaşlar. Like atarsanız çok mutlu olurum. Zil işaretini basarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bütün
Susmuyor ya.
bütün video bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Bir de
Pembeye gel Tuna. Emir pembe pembe. Yukarı çık pembe.
ben yukarıdayım zaten.
Arkadaşlar pembeye geliyor Emir.
Selam.
Bak gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, arkadaşlar bizi beni göstersene.
Geldi. Gösteremem Emir.
Neden?
Çünkü gösterme yok. Arkadaşlar kendimi gösteremiyorum. Yani göstereceğim.
Kamera olsaydı gösterebilirdim kendini.
Evet arkadaşlar biz gördüğünüz gibi
Ben kabul etmem. Ben oyun dondu. Yapmışım be.
yaptık arkadaşlar. Birazcık zıplayayım da birilerinin canını doldurayım.
Ben zıplayacağım.
Ha, al. Senin canını doldurdum. Ha, bunun canı dolmuş.
Ben sopayla döveceğim
Bunun, bunun da dolmuş. Tabii bizim evimize gelirlerse arkadaşlar. Tabii ki de basamayacağım. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. <laughs> Bunlara birisi var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şaka yapıyor Emir, Emir arkadaşlar. Ona inanmayın. Şakacı Emir. Hani? Ölmemişsin gördüm Emir.
Ben atalım sandım.
Her şeye bakıyoruz arkadaşlar. Para falan mı çıkabilir? Para da önemli arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yönleri hep karıştırırım tabii.
O ve yatmaya başlayacağız da ben yatmaya girmedim ki. Heh. Geldik şimdi yatma vakti. Hadi herkes yerlerine.
Sen de.
Koşun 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 koşun. Pembe dümdüz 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 dümdüz.
Heh. Oyun dondu benimki arkadaşlar.
Ha, evet benimki de dondu.
Heh. Arkadaşlar yine başladık. Emir donmadı şu an. Hadi gel pembe. Bak şurası senin yatağın. Bak yeşil olan yer senin yatağın. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yattık şöyle.
Şimdi arkadaşlar birazdan
Ah, elma çıktı, aldım elmayı.
arkadaşlar ben yaptım şu an. Birazdan hırsızlar gelecek.
Ya tabii bizim evi
Ben seni görüyorum şu an ekranda.
görüyorsun tabii. Aa, para buldum. Parayı da aldım.
O para para atma yeri var. Oraya atarsan açılır oradaki şifre.
Para atmıyoruz ki oraya. Pizzacı geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Emir'le az önce oynadık. Yani birazcık öldük. Ben öldüm yanlışlıkla. Çünkü ben tepedeydim. Emir de buradaydı. Pizzamı yiyorum arkadaşlar. Pizza. Yiyorum arkadaşlar. Şimdi elmamı da yedim. Kime can basayım? Durun bir can basacağım. Zaten canım full. Kim geliyor? He, uyku vakti hadi. Herkes yukarı çıksın arkadaşlar. Yatalım geliyor. Yattık arkadaşlar. Emir de geldi.
Ama.
Sustu lan ya. Video çekiyoruz.
Hı.
Ben like atarsanız çok mutlu olurum. Zil işaretine basarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar bir de e, bakın
Hadi. Hadi ekibi bas. Ekip. Ekip kim diyor? No diyor. Herkes görünmez bu
biz sana istek gönderiyorum ekibe basınca.
Ekip evet ekip ben de basıyorum. Adamlar basmıyor ama. Aa, bir tane daha adam bastı. Hadi bir tane daha adam bassın. Olacak. Ve oldu. Ekip bitti. Ne? Shift bir şey oldu. Arkadaşlar bu ilk bilmiyoruz bu sonu. Bu ne? Bir şey yazıyor.
Hırsızlar geldi diyor.
Evet, ben de böyle bir şey oluyor. Arkadaşlar ne oluyor?
Neden sesi çıktı?
He. Hayır gelmemiştir arkadaşlar. Kartına yapıyor arkadaşlar. Birazcık oynayalım. Geliyor. Bakalım sonra. Arkadaşlar başladı. Ha, Emir'de hala şu an deprem oluyor.
Deprem.
Arkadaşlar.
Camlar kırıldı. O camlar nasıl kırıldı biliyor musun tahtalar?
Bilmiyoruz.
O, o depremde kırıldı işte.
Hmm. Hayır, tahtaları şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Eğer anlamamış.
Deprem
Evet bitti.
Hı, olmaz, deprem olur. Bitmez, deprem olur.
Evet bana da az önce oldu arkadaşlar. O yüzden yok söyledim. Yoksa olmazdı.
Arkadaşlar nerede görüyordum unutmuşum arkadaşlar.
Aa, herkes, herkes filme, herkes filme.
Hayır abi filme değil. Oha bebek patlatmışlar. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğruydu patlatıyorlar. Bilmiyorum yani bu adamlar. Arkadaşlar birazcık da oynayalım geliyor. Arkadaşlar
Yedi yedi.